Merhaba arkadaşlar, Rençber T V'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, bugün Yenice'deyiz. Yenice'de bir arkadaşımızın on dönüm bir patlıcanı vardı. E, patlıcanın malçını çektik. Bu videomuzda patlıcan hakkında konuşacağız. Sıra arası mesafeler, sıra üzeri mesafelerden bahsedeceğiz. Ve patlıcan ekimi hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağız. Buraya ekilecek olan çeşit A yüz on yedi aşılı. Aşılı çeşit ekiliyor. Çünkü diğer çeşitler artık buralarda hastalığa karşı dayanmadığından dolayı hem verim olarak hem kalite olarak aşılı çeşitler ön plana çıkmış. Daha önce Anamur ile A yüz on yedi rakipti ama son bir iki senedir Anamur'u pek eken kalmadı burada. E, genelde A yüz on yedi ve Sardes, herhalde Sardes olması lazım. Öyle bir çeşit var, o da çok güzel diyorlar. O çeşitler dikiliyor. Şimdi sıra arası ve sıra üzeri mesafelere gelecek olursak hatlarımızı yüz seksen santime çektik. G P S ile çektik. Ee, bizim bu traktörümüzle çektik. Çift damlama kullandık. Olması gereken aslında bu arkadaşlar. Normalde yani e, biz tek damlama kullanıyoruz ya, tek damlama yetersiz geliyor. Masraftan kaçıyoruz. Olması gereken esasında bu. Patlıcan için bilhassa patlıcan çünkü suyu çok sever. Çift damlama çekiliyor. Çift damlamanın ayarını göz kararı yapıyoruz. Şöyle yirmi beş santim. Bunun ortasına tek sıra dikilecek. Dikim mesafemiz de değerli dostlar. Şimdi bu bölgede kırk ile elli santim arasında ekiliyor. Bizim de tercihimiz muhtemelen kırk beş ya da elli santim olacaktır. Patlıcan Çukurova'da çok uzun süre hasat edildiğinden dolayı seyrek ekilmesinde fayda vardır arkadaşlar. Çünkü e, soğuk bölgelerde İç Anadolu ve Doğu Anadolu ya da Marmara bölgesi gibi o bölgelerde dikim çok daha geç olmakta. Çok daha geç olduğu için dolayısıyla hasat da geç olmakta. Soğukların da erken gelmesinden dolayı e, patlıcanı iki üç ay hasat ediliyor. Fakat Çukurova'da Allah nasip ederse bu patlıcan buraya yarın dikilecek. Yarın dikildi mi Mayıs gibi, Mayıs'ın on beşi gibi e, hasada geçilecek. Mayıs'ın on beşinden yılbaşına kadar, don vurana kadar burada Çukurova'da bazı senelerde don olmuyor. Ocağa kadar bile patlıcanların sarktığı oluyor. Yani altı yedi ay bir hasat süreci olduğundan dolayı patlıcanın seyrek ekilmesi daha uygundur. Patlıcan gübreyi çok sever. Özellikle yanmış hayvan gübresi ve kanatlı gübresini bulabilirseniz dönüme bir tona kadar, iki tona kadar atarsınız. Çok daha faydalı olacaktır.
E, patlıcan hakkında daha aslında konuşacağımız çok şey var ama bu bir giriş aşaması olduğu için sadece bunlardan bir pas geçip anlatmak istedik. Bu direkt açığa ekilmeyecek. Bunun üstüne tel dikilecek. Bizim jalapon biber ve kapya biberde olduğu gibi ölçüler de aşağı yukarı aynı. Jalapon biberle kapya biberle sıra arası mesafeler aynı iken sıra üzeri mesafe çok az oluyor. elli santim tek sıra dikim yapılıyor. Ama biberde otuz santim çift sıra dikim yapılıyor. elli santim tek sıra dikim yapıldığında dönüme yaklaşık olarak ne gidiyor? sekiz yüz dokuz yüz adet. Doğru mu Sedat? Ne kadar fide gidiyor buraya? Buraya ne kadar fide aldın?
on bin beş yüz, on bin sekiz yüz.
Fazla almışsın. elli santim dikildiği zaman işte dokuz yüz ile bin arasında dönüme fide gitmekte. E, fidesi pahalı. Aşılı fideler normal fidenin üç katı fiyatına. Ama normal patlıcanı da ektiğiniz zaman bunun iki katı sık ekeceğiniz zaman dolayısıyla pahalı ama üç katı değil. Bu sefer e, bin liraya alacağınız, on bin liraya alacağınız fideyi on beş bin liraya almış oluyorsunuz. Hem kök hastalıklarına karşı daha dayanıklı, hem daha uzun süre e, hasada elverişli, hem de bizim bu bölgede fusarium dediğimiz bir bela var. Onun için bir de yarım dal kuruması oluyor diğer patlıcanlarda. Ayrıca patlıcan ekilecek tarla kalmadı. Bir yere normal aşısız patlıcan ekildiği zaman minimum beş altı sene, e, minimum en az beş altı sene sonra bir daha dikilebiliyor. Boş kalan tarlalar da pek kalmadı. Her taraf bahçe ve narenciye döndüğünden dolayı e, patlıcan ekilecek alanlar ne yazık ki azaldı. Bundan dolayı aşılı patlıcan tercih etmek zorunda kalıyoruz. E, patlıcanın şeyi bu kadar arkadaşlar. Daban gübresi olarak buraya daban gübresi atılmadı. Çift damlama olduğu için şey verilecek. Damlamadan ilk ekimden on gün sonra damlamadan gübreler verilecek. Fakat ben olsaydım en az dönüme bir kırk kilo, otuz kilo, hiç olmazsa otuz kilo bir yirmi yirmi veya Toros gübrenin çok güzel bir daban gübresi var. Yeni çıkardı. Agromineral. Ee, on beş yirmi, bir de magnezyumla kükürt de vardı. Humik ve fulvik de vardı. Yani biber için çok güzel, patlıcan için de çok güzel olacağını düşünüyorum. on sekiz kırk altıyı kesinlikle önermiyorum. yirmi yirmi üç on beş Toros'un on beş yirmisini gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, damlama olduğu için de zaten sonra gerekli müdahaleler yapılacaktır. Şimdi burada seksen iki hat. Demin bunun istişaresini yapıyorduk. Damlama döşerken aklınızda bulunsun. E, yetmiş beşlik boru, yani iki buçuk inç dediğimiz yetmiş beşlik boru. seksen iki hat çift sıra olduğundan dolayı yüz altmış beş hat, yüz altmış beş hata bir yetmiş beşlik boru basmaz. Dedi ki bunu ortadan verip ikiye bölün. Bir borunun su kaldırma kapasitesi vardır. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. yetmiş beşlik boruya maksimum ve maksimum at-, atacağınız çıkış sayısı, e, sekseni geçmemesi lazımdır. Tek yıllıklarda uzunluk olarak, e, yüz yirmi metreye kadar basılabilir. otuz santim aralıklı olanlarda. Fakat yirmi santim olanlarda ise seksen metre doksan metre maksimum idealdir. Çok yıllıklarda ise on altı yirmi dört litre damlatan on altılık yani yirmi litre santim aralığı ve dört litre damlatanlarda ise daha önceki videolarımda da belirttim. Ee, otuz metreyi geçmeyin. otuz metreden sonrası sağlıklı bir sulama yapılmıyor. Buralar tek senelik mahsul olduğundan dolayı, e, basınç ayarlı damlama kullanamıyoruz. Basınç ayarlı damlamalar hem çok pahalı hem de, e, sök, tak, kaldır iş, zahmetli olduğundan dolayı genelde sebze işinde Çukurova'da tek yıllık damlama kullanılıyor. Aslında bir hortum da yeter. Fakat olması gereken bu dedik. Bazı, e, takipçilerimizden sorular alıyorum. Damlamayla doymaz demişler. Özellikle Çanakkale bölgesinde ziraatçılara danışmışlar. E, damlama biberi doyurmaz, patlıcanı doyurmaz demişler. Alakası yok arkadaşlar. Burada Çukurova kaç milyon dönüm sebze yapılıyor. Hepsi tek yıllık ve çok yıllık damlamayla rahat rahat doyuyor. Bizim Baharlı köyünde kumun orada dağın yüksek yerde e, tam yüzde yüz olan kumda bile damlama rahatlıkla doyuruyorken, e, Çanakkale'de niye doyurmasın? Bu biraz bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Bunu da dipnot olarak sizlere söylemek istedim. Sevgili arkadaşlar, patlıcan ekiminden anlatacaklarımız bu kadar. Bu arada fideyi soracaksınız. Sedat, fidenin tanesi kaç liraydı?
yedi bin beş yüz.
Fidenin tanesi yedi buçuk T L. Ee, dönüme de bin tane gidiyor. yedi bin beş yüz lira sadece fide parası. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Diğer masrafları hesaplamıyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeniceden hepinize sevgiler ve selamlar olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.